23 Nisan. Kiminin saçı siyah, kiminin saçı sarı. Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her 23 Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor. Her 23 Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor. Türkiye konuklarla kalpler sevgiyle dolsun. Dünya Çocuk Bayramı herkese kutlu olsun.
23 Nisan, bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak ünümüz. 23 Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım, gel gidelim törene. Bin teşekkürler bizlere bu günleri verene. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her bir Türk çocuğu 23 Nisan demek.
Bugün sen de bayrağım, daha şanlı dalgalan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan. Bugün başta talihim ve milletim uyandı. Ankara'nın bağrında bir sönmez ateş yandı. Dağıldı alev alev. Bugün kalktı ayağa, uyuklayan koca dev. Bugün bana atamdan en büyük bir armağan. Bugün büyük bayramım, bugün 23 Nisan.
O kadar dolu ki toprağın şanla. Bir değil sanki bin vatan gibisin.
Yüce dağlarına çöken dumanla.
Göklerde yazılı destan gibisin.
Hilali kucaklar her vatandaşı.
Geçse de asırlar tazedir yaşın.
O kadar Levent'sin, fidan gibisin.
Çiçeksin, bayılır kuşlar kokuna. Her dalın bir yay ki zümrüt okundan.
Müjdeler fısıldar Ergenekon'dan.
Bu sese gönülden hayran gibisin.
Ey bütün cihana bedel Türk eli.
Açtığın cenklerin yoktur evveli.
Tarih bir nehir ki coşkundur seli.
Sen ona nispetle umman gibisin.
Bir yandan hep böyle taştın, köpürdün.
Bir yandan cefalı bir ömür sürdün. Fakat ne derece ezilsin dedin.
Şimdi yine tunçtan kalkan gibisin.
Bir insan nihayet kemik ve et gibi.
Bu et, bu kemiğe can hürriyettir.
En büyük hürriyet cumhuriyettir.
Demek şimdi sen bir cihan gibisin. Ey ana toprak, ey Anadolu.
Açıldı önünde terakki yolu.
Hamdolsun her yanın bereket dolu.
Cennette bir yeşil meydan gibisin.
Yeni bir ay ördün al bayrağına.
Girdin en sonunda irfan bağına.
Medeni hayatın nur ırmağına.
Ezelden susamış ceylan gibisin.
İşte bugün kuruldu Büyük Millet Meclisi. Ankara'dan yükseldi milletin gür sesi.
Çocuklar, tarihten bir altın yapraktır bugün.
Gönlümüzde kalmasın artık ne gam ne hüzün.
Çocuklar bayram yapın, sevinin ve haykırın.
Engel denen her şeyi gücünüzle siz kırın.
Çocuklar biliniz ki siz koca bir cihansınız.
Vatanın her yerinden fışkıran volkansınız.
Doğan güneş sizindir, yıldız ve ay sizindir.
Göğsünüz kanasa da akmasın gözyaşınız.
Temiz olsun kalbiniz, aydın olsun yüzünüz.
Şen olsun, kutlu olsun bayramımız.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki benim manevi mirasım bilim ve akıldır.
Ey geleceğin çocuğu, 23 Nisan senin, bunu unutma. Coş, eğlen, gül oyna, sen bu ülkenin geleceğisin, hatırla. Ey geleceğin çocuğu, 23 Nisan'da mutlu ol. Hayallerinin peşinden koş, el ele verip gönlünce coş. Ey geleceğin çocuğu, hatırla, vicdanlı iyi insan olmayı, başarı için yol almayı, unutma vatan uğruna yaşamayı. Ey geleceğin çocuğu, 23 Nisan'ı bırakma, Atatürk'ün hediyesi sana. Çocukların bayramını her gün hatırla. 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımız kutlu olsun.